Geçil, geçilsin.
Lan şifreni söylesene şifreni. Nereden açacağım telefonu? Şifre ne? Lan şifre ne? Öldü herhalde. Doktora gideyim. Koş koş. Şimdi videoyu kapat. Koş koş koş. Koş. Ne olursunuz o çocuğun söylediği ki. Koş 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 koş. Hızlıca onu götürmem gerek. Koş. Her yerde de çarptım ama ölmediyse de benden dolayı öldü. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Bir sıraya koş. Koş koş koş. Koş gel. Adamın kafası kırıl. Koydum onu. Şimdi başlayabiliriz.
Doktor nereye gitti ya, iyileştim. Ne oldu ya? Doktor nerede lan?
Bak.
Lan sen ne yapıyorsun?
Günaydın.
Oğlum ben az önce ölmemiş miydim lan?
İşleminiz bitti. Tam tamına yüz bin Robux.
Tamam bekle bekle al var.
Bir dakika bir dakika bir şey bakmam gerek.
Tamam. Alın bu beyefendi.
Buyurun. Şöyle bakayım hemen. Ee, bir, bir dolarımız eksik.
Ondan bir şey olmaz değil mi ya?
Olur. En kısa sürede bunu e, ödeyin ve bu da e, almanız gereken ilaçların reçetesi.
Bak evden aldım bak buraya bombaları be.
Güvenlik.
Ha tamam tamam patlatmıyorum. Al şunu aç köpek.
Verin bakalım.
Al. Aç köpeğe bak ya. Neyse çıkayım ben de. Hehehe enayi. Sahte para vermiştim. Hemen gideyim de.
Oh sen de sonunda çıktın be.
Al. Öküz ödümü koparttın.
Ya tam tamına bir gündür seni bekliyorum, oturdum burada ya.
Bir gün mü?
Hala suyu almanı bekliyorum. Almadın ama.
Sakın doktora söyleme bak. Sahte para hazırladım bak. Sakın söyleme bak. Seni bak bununla öldürürüm bak.
Neyle?
Kendi ellerimle öldürürüm bak bununla.
Var ya telefonunu yere atıp kırarım.
Ve tam tam öldürmüyorum. Bak sakın söyleme seni kafanı kopartırım ben.
Satın alamadığım için biliyorum beş yüz milyar kidir kesin. Benim cebimde on lira var. Bu telefon on lira olmadığına göre sekiz yüz T L bu.
Al şunu.
Oo, ver. Oo, ben sana, ben sana suyu da vermiyorum.
Neyse hadi ben gidiyorum. Yok oğlum verme.
Ha, telefonunu ben de
Ee, enayi. Yine saatte bana verdi. <laughs>
Gerizekalı telefonunu bende bıraktı.
Lan.
Hı. Şimdi ben bu telefonu
Bir dakika telefonum. Aman boş ver zaten zenginim. Sahte paralarım var benim.
O araba. Tam evine git şu anda.
Evime gideyim. Yağmur da bastırdı ya. Arabam burada lan, biri arabamı çalmış. Neyse arabama bineyim.
Ya Allah'ım birazcık yemek alsam
Acaba fakir çocuk nerede? Enayi zaten. Kandırdım onu sahte parayla. Arabayı da ben de biraz düzgün kullanıyorum çünkü ayarları böyle yaptım.
Ben de yok sana bekledim ya.
O çok iyi de drift atar ha. Bu saatte dükkan mı açılır ya? Şuraya bak. Lan bana ne oldu? Az önce shift ok açıldı yanlışlıkla. Arkadaşlar bak buldum. Neyse. Evimi açayım. Oh evimi de aldım. Şurada arabama bineyim. Bu fakir çocuk yine mi geldi ya? Şurada ha.
Böyle kilise,
Hemen çaktırmadan şöyle şuraya da açalım.
kiliseye gideyim ıslanmamak için ya.
Oh. Yes. İnşallah o fakir çocuk gelmez de. Ha, şöyle girelim. Oh.
Garajı açık unuttu. Şimdi, şimdi kim çıkaramaz ki?
Buzdolabından. Bir dakika lan. Ben bir şey unuttum mu? Araba koymuştum ya. Evet lan ben bir şey unuttum. Evet. Garajı açık unuttum. Şöyle kapatayım. Heh. Tamam. O kapı niye açıldı lan az önce herhalde rüzgardan. Lan bu adam kim?
Geride kaldı da.
Ah tamam ya.
O geride kaldı da ben garajdayken görmedi.
Adam da gitti.
Oh.
Bir yerden sesler mi geliyor lan? Lan? Lan gel lan buraya. Nerede lan o çocuk? Tuvalete mi geldin lan? Neredesin?
Ben buraya koydum.
Nerede lan o çocuk?
Hemen bir evden kaçmam gerekiyor biraz.
Neyse ya ben yatmaya gideyim. Zaten çocuk odası da var. Belki bir tane çocuk sahiplenirim.
Ya
Bak gel lan buraya. Gel lan bu kılıç. Bu, bak bu kılıçla senin kafanı keserim. Git lan buradan.
Bacamıyorum da kapı gitti.
Aç şu kapıyı. Açtım. Git lan. Dur evimden.
<laughs> Ağla. Tam parayı verdim ama suyu alamadım.
O sahteci o enayiye bak.
Seni polise şikayet edeceğim.
Etme etme sakın.
Gidiyorum şikayet etmeye.
Gel lan buraya. Öpme öpme. Ay, kapı açılmıyor.
Gerizekalı kandırdım inandı.
Gel lan buraya. Al düştüm.
Yardım edin.
Düştüm. Ah. Bu çocuk nerede lan? İnşallah bak yine gizlice evime girmez. Neyse. Gideyim evime. Uyuma vaktim artık geldi. Çok da uykum. Oğlum bu zil ne ya? Bu saatte uykum da geldi. Bu kim lan? Gitti ya. Kapıyı kilitlemeyeyim bu sefer. Belki biri soyguna gelirse de zaten onu çok iyi görürüm. Burası zaten çocuk. Keşke bu evi sahibi olmasaydım ya. Ev çok kötü. Ha banka orada.
Bu hastanenin sahibi.
Oh evimi de bayağı güvenli yaptım. Biraz abarttım herhalde ya. Neyse. Güzel. Yatağımı dediğim sonra kameralara bakalım. İlk telefonumla oynayamadık. Yani telefon almadım, o telefon başka şeydi. Bakalım kimler çalışıyor. Af trolleyecektim bir yerlerin, bir, birilerini. Neyse uyuyayım. Ya. Kameraları açayım. Aa doğru ya. Ev kontrolleri. Kameralara bakalım. Tamam. Kimse yok. Ben de bu kadar fazla lazer niye koyduysam. Evin dışına da bakalım. Lan çocuk var.
Oo, kapıyı açık unutmuş. Ben de şuradan elma.
Gel lan buraya. Seni bu sefer pataklayacağım lan.
Oo, şuradan birazcık elma ve muz çalayım. Evet.
Bekle lan sen.
Çalmak değil ya. Ay, ödünç alıyorum. Sonra geri veririm. Yürüme sesleri geliyor. Uyandı. Ay bir şey oldu.
Hadi lan sana. Gel, git lan. Lan.
Seni polise söyleyeceğim.
Söyle lan ne yapayım?
Ee,
Sola bak ya.
Yardım edin.
Ana evimin rengini boyattıracağım. İki saat sonra. O evimde çok güzel oldu, bir yeşile boyattım. Bu, bu lazerleri biraz fazla abarttım sanki ya. Baksana oğlum ben, ben nasıl kıyafet giyeceğim? Ama neyse bu evi satıyorum ya. Satılık koyacağım ben bu evi. Hiç be beğenmedim. Açalım kapıyı. Satılık. Hemen şuraya satılık diyelim.
Hop hop hop. El arkaya.
Satılık.
El arkaya polis.
Ne? Hayırdır oğlum? Evimi satıyorum lan.
Bugün bir çocuğa, bu çocuğu vurmaya çalışmışsınız ve
Evet bak tavsiye. Şimdi seni de vuracağım.
kemik yeleği yeleği bayıldım, vurdum seni.
Oh.
İki kişi saldırdık sana. Şimdi hapse götüreyim. Konuşarak olmayacak herhalde. Hapse de atma, hapse de atmayacaktık. Hapse para cezası verecektik.
Of. İntikamımı alacağım lan. Pis yaratık. İntikamım acı olacak. Umarım yemeğimi de verirsin. Yoksa işin çok kötü bitti.
Aç kalacaksın. Ne bu?
Umarım eşyalarımı almayı unutuyor da. <laughs> Eşyalarımı almayı unutmuştur umarım.
Gir içeri gir. Gir. Gir.
Tamam tamam.
Silahını ver. Silahını ver.
Ya of.
Silahını ver. Ver silahını ver. Yoksa seni vururum.
Al.
Şimdi şu kelepçeyi de tak.
Al bunu da.
Tak kelepçeyi.
Şun, al şu telefonda yardım çağıralım falan. Al şunu al ya da. Bu, ya da bu kutuyu alma, telefonu al.
Al kelepçeyi.
Ne yapıyorsun lan? Aa.
Otur.
Oturmayacağım lan. Beni direkt hapse at.
Oturmazsan seni vururum.
Tamam oturuyorum. Ama zaten ananı.
Eymen Bey. Neden?
Oğlum kollarımı masaya bağladın lan.
Ey, evet. Kaçamayacaksın.
Neden?
Eymen Bey, neden bir çocuğa silah doğrultup onu vurmaya çalıştınız?
Ne? Çünkü evimi soyuyor.
Evini soyuyor.
Evet.
Ayrıca çocuk evsiz, fakir.
Ben çünkü evi bedavaya satacaktım. Siz istemediniz.
Ayrıca, ayrıca elimdeki bilgiye göre siz girdiğiniz bir hafta hastaneye yüz bin Robux yüz bin Robux vermişsiniz. Ama o yüz bin Robux sahteymiş.
Evet. Ne?
Bu yüzden